Sosis tükenmişliği.
Çocuklar, çok kötü bir haber vereceğim. Hepiniz otursanız iyi olur.
Hı?
Ah, böyle daha iyi. Okulun tuvalet tesisatında bazı sorunlar olduğunu bildirmekten büyük üzüntü duyuyorum. Sorun giderilinceye kadar dersler iptal edildi.
Tuvalet tesisatında sorun mu çıkmış?
Benim sayemde okuldaki bütün tuvaletlerin sifon kolunu aldım.
Harika, bakın nasıl koşuyor.
Walter'la ekibinin hiç bu kadar hızlı koştuğunu görmedim.
Kaykay Parkı'na bir hız kamerası kuracaktık sadece. Babamın hepinizden daha fazla para kesmesi için bulduğumuz yasal bir yoldu. Yani kasabanın mali kaynağa ihtiyacı var. Ay.
<laughs> Aferin oğlum, al bakalım. Kasap Buç'un sosisleri Gnasher için özel olarak yapıyor. Ona hareketli bir tel tüylü dişlek habeş tazısının ihtiyacı olan bütün enerjiyi veriyor.
Ne kadar ilginç.
Ne? Hey, demek buradasın. Yorulmaya mı başladın? Biraz daha enerji sosisi lazım. Buç'un dükkanı hemen köşede, stok yaparız.
Aa, şu kuyruğa bakın.
Aa.
Eğer kasap Buç'u arıyorsanız hiç şansınız yok. Bu sıradaki bütün dükkanların sahibi babam olduğu için ben de Buç'u işten çıkardım. <laughs> Walter'ın sosis dünyasına hoş geldiniz.
Hmm. Yüzde otuzu yağ, yüzde otuzu kıkırdak, yüzde otuzu talaş, yüzde yirmisi... Ay hiç söylemeyeyim, matematiği bile kötü.
Ama büyük indirim var. <laughs> İndirim deyince herkes koşar. Sevgili kasabınız geri dönmeyecek çünkü Beanotown'la artık sadece bu sosisleri alıyor.
Gnasher, Walter'ın bu oyununa itiraz etmeyecek misin?
Oh.
Ha, tamam, anladım.
<laughs> İstersen ben onu canlandırabilirim.
Özel yapım et ürünlerine ulaşma zorluğu Gnasher'da aşırı halsizliğe yol açtı.
Ee,
Köpek yorgun. Özel sosislerden bulmak gerek.
Klasik bir sosis tükenmişliği durumu.
Hmm, ne al bakalım.
Neden özel sosis yemesi gerekiyor? Enerji dolu bir salatalığa ne dersin? Aynı lezzetli kıtırık sulu yeşil bir sosis gibi.
Ona enerji veren bir tek yiyecek var C J. Buç'u bulmam gerek. O tam da Gnasher'a göre bir şeyler ayarlar.
Oo, planım mükemmel işliyor. Dennis'in köpeği bizi kovalayamayacak kadar yorgun. Kaykay Parkı için ayarladığım hız kameralarını rahat rahat yerleştiririz.
Ama Butch, e, dönmek zorundasın. Gnasher'ın ihtiyacı var.
Dükkanımdan atıldım.
Eyvah. Artık kararlı, maceracı. Üstelik bizi dinlemiyor bile. Sosis yaptığı günleri geride bırakmış.
Bir havuca ne dersin?
Ne yapacağız? Gnasher'ın tek umudu Butch'tu. Ee, Rögar her zamankinden beter kokuyor. Hı? Walter'ın sosis dünyası etiketi. Bunun Rögar'da ne işi var? Şüphelendim.
Arkasında mutlaka Walter vardır. Çünkü bu kasabada kötü kokan her şeyin arkasında o var. Şuna bakın. Walter'ın sosis dünyasının bağlı olduğu kanal tam bu sokağın altından geçiyor.
Midenize dikkat edin. Şu anda yaptığı neyse açıklaması bu kapağın altında yatıyor.
Macera mı? Ben de geliyorum. Hep birlikte gidelim, sosis avına çıkalım.
<laughs> Bu iyiydi.
Çok tuhaf. Burası bomboş.
Sadece kuru yapraklarla çöp var.
Belki de aradığımız ipucu görmek isteyip de göremediğimiz şeydir.
Ha?
He?
Haklısın. Kasabanın kanalizasyon sistemindeyiz. Burada su olması gerekmez mi?
Ha!
He? Bu Bertie'nin ciklet koleksiyonu mu?
Bu kocaman bir yağ kütlesi. Kanalizasyona atılmaması gerekenlerin oluşturduğu bir tıkanıklık. Elbette her yer kupkuru olur. Boruyu tıkamış.
E nereden gelmiş?
Tahmin et. Walter'ın dükkanının tam altındayız.
Aa, kalan yenilmez parçaları getirdim.
Bu inanılmaz. Artıklar.
O.
Üretilecek ilk parti sosise doldur.
Nasıl istersen Walter. Aa, şey, aa, senin sosislerin için bile fazla tiksindirici olan parçaları ne yapayım?
Söyledim ya Bertie. Bütün profesyonel kasaplar atıklarını ciddi, sorumlu ve hijyenik bir yolla yok etmek zorundadır. Neyse ki biz profesyonel kasaplar değiliz. Her zaman yaptığımız gibi yok et gitsin.
İğrenç!
Usta kasap olarak çalıştığım onca zamanda bir kere bile böyle, böyle sorumsuzca bir davranış görmedim. Ben çok sarsıldım. Kasabanın sosis üretimini Walter'ın amatör ellerine bıraktığım için çok pişmanım. Bunu yanına bırakamam. Kasap Butch kasaplığa dönüyor.
Ha! Kasaba halkı benim kalitesi düşük, kar payı yüksek sosislerimi almak için birbiriyle yarışıyor.
Oh, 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 karnımda bir şeyler oluyor.
Hayır, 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 git, git, gitmeyin. Hayır, hayır, hayır.
Sosisler de dışarı çıkmak için birbiriyle yarışıyor Walter.
Ha? Tuvalet sifonundan gelen bu korkunç tehlikeli ses ne acaba?
Ee, yağ kütlesi hareket ediyor.
Elbette. Basınçlı su yerinden oynatmış olabilir. Zekice.
Evet zekice. Bizim üstümüze çıkmadan gidelim buradan arkadaşlar.
Kaçın!
Ah, Gnasher! Kalksana oğlum.
Deniz, gitmek zorundayız.
Ee, dur. Yağ kütlesi durdu.
Daha basınçlı su gerek. Bu kütleyi kanalizasyondan çıkarmazsak kasabanın bütün borularını tıkayacak.
Bunu dediğime inanamıyorum ama okula gitmeliyiz. Hem de tatil günü.
Daha az sohbet, daha çok iş arkadaşlar.
Senin bozduğun tuvaletleri tamir ettiğimize inanamıyorum. Artık okulu yeniden açarlar.
Bazı şeyler daha önemli C C. Hazır mıyız? Yağ kütlesi sonun geldi. Üç, iki, bir.
İşe yarayacak galiba.
Umarım sürüklemeye yetecek kadar su vardır.
Hey, teşekkür ederim.
Ha, işte gidiyor.
<laughs>
Başardık. İyi plandı Deniz.
Ha, bizim için standart sayılır. <laughs>
Çak.
Çak. <laughs> Nereye inecek acaba?
Sosis dükkanını kapatmak zorunda olmana çok üzüldüm Walter.
Ha, kimin umurunda? Görevini yerine getirdi. Hmm. <laughs> Gnasher'dan kaçmaktan kurtulduk. Bütün kasaba tuvalette. Artık parka hız kameralarını kurmamıza hiçbir şey engel olamaz. Hiçbir şey...
Aa, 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 aa.
Sosislerim, bifteklerim. Bonfile gibi sev beni. O, gerçekten hayatımı kurtardınız çocuklar. Bundan sonra yaşadığım sürece Gnasher'ın sosisleri benden. Ücretsiz. Al bakalım, senin için yaptım.
Onun yerine turp yemek ister misin? Bu turp sosisten kat kat sağlıklı.
Ee.
Ben yerim. Oo, fena değil.
Hadi oğlum yesene.
Deniz! Yağ kütlesi uçurma numarasının arkasında senin olduğunu biliyorum. Hız kameralarım hız sınırını aştığını tespit etti. Şimdi başın dertte. Ah, ah, ah. Ay olamaz. Yok.
Aslında Walter o kadar da kötü değil.
Evet. Gnasher'ın egzersize ihtiyacı olduğu zaman hiç itiraz etmiyor.
Dedeciğim, duyduk.